Sen bana biraz borç ver.
He.
Ne kadar verebilirsin?
Veremem.
Biraz ver.
Biraz.
Ama destek, yardımcı ol, yardımcı ol.
Veremem. Hayır veremem. Hayır veremem. Sen beni yedirdin içirdin ama ben veremem.
Sevap kazanırsın.
Yo afiyet bal şeker olsun. Onda hiç sıkıntı yok. Şöyle yapalım.
Bin lira ver, bin lira.
Em- babanın emekli parasının bir aylığını bana verir misin?
Veremem.
İhtiyacım var.
Veremem. Çünkü babam çünkü babam ee, eve harcıyor.
Evet.
Eve ev, eve harcıyor. Mutfak için merkezden yiyecek içecek alıyor.
Evet.
Ne lazımsa onu alıyor. Annem al diyor, alıyor.
Ama sen de çalış.
Bana suçu, bana, ben de çalışıyorum ama ben ben çalışıyorum ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen de çalışıyorsun.
Şimdi benim babam işten çıktı.
Ha.
Şimdi ee, ben de Neşer Azaban abi İzmir'den geldikten sonra e, ben Muhammed Şevki Neşer Azaban yanına gideceğiz.
Tamam.
Neşer Azaban ve S S K'ya gideceğiz.
Tamam.
Neşer Azaban ve S S K para verecek. Ben de S S K'ya imza atacağım.
Tamam.
Erken emekli olacağım. İşten çıkacağım.
Tamam.
Bizim muhasebeci Hayriye Hanım'dan tazminatımı alacağım. İşten çıkacağım. Saat dörtte arkadaşlarım ve fabrikadan arkadaşlarla uğrayacaklar.
Tamam.
Saat dörtte eve gidiyorum. İşten çıkıyorum. Ondan sonra Yasemin Egemen'e ararım. Yasemin Egemen beni Şamra Bey arayacak.
Tamam.
Diyecek Rabia diyecek. Mustafa erken emekli oldu diyecek. İşten çıktı diyecek. Muhasebeci Hayriye Hanım'dan tazminatını aldı diyecek. İşten çıktı diyecek. Saat dörtte arkadaşlar fabrikadan arkadaşlar orada diyecek. Ben Şamra diyecek tamam mı Yasemin?
Tamam.
Ben de ben Şamra Rabia'yı iki bin otuza kadar bekleyeceğim. iki bin otuzda Elif teyzem Rabia Koray uçakla Amerika'dan gelecekler. Ondan sonra ben Şamra Rabia iki bin otuz yılında evleniyoruz.